İlan. Komşular, şu mübarek günde şu suları düzgün kullanın. yirmi dört saat motor çalışıyor, bu koya su yetmiyor. Yazık günah. Namaz kılıyorsunuz, oruç tutuyorsunuz. Yakışmıyor böyle şeyler. Kapınızın önünde su patlıyor, söylemiyorsunuz. İstanbul'dan, Ankara'dan geliyorsunuz. Burada duruyorsunuz, kullanıyorsunuz. Salatalığınızı yiyorsunuz, domatesinizi yiyorsunuz, ondan sonra kaçıyorsunuz. Yakışık almıyor komşular. yirmi dört saat motor çalışıyor, bu koya su gitmiyor. Yazık günah yani, insanı isyan ettiriyorsunuz yani. Ondan sonra da diyorsunuz ki muhtar koya bakmıyor. Muhtar suları akıtmıyor. Vallahi yazık ya. Vallahi yazık. Yakışmıyor bu koya.
Köyümüzde her köyde olduğu gibi bildiğiniz üzere yaz döneminde e, nüfusun artmasıyla su sıkıntıları oluyor. Biz de buna istinaden bir anons yapalım dedik. Köyü duyarlı hale getirelim diye anons yaptık. Köyümüzde sağ olsun bizim bu söylemiş olduğumuz sözleri, anonsları e, dinlediler. Bayağı bir toparlama oldu. Bu tip anonsları zaman zaman çevre köylerimizdeki diğer köy muhtarlarının da yapmasında fayda olacağını düşünüyorum.